Selam, geçen yaşadığım anımı anlatıyorum. Bir gün benim canım çok sıkılmıştı. Kankamı aradım, parka gidelim mi diye sordum. O da tamam gidelim dedi, piknik yapalım mı diye sordu. Ben de tamam yapalım dedim, ikimiz de yirmi ser lira aldık, markete gidip yiyecek aldık. Parayı ödedik, tam da kırk T L tuttu. Sonra parkta yer bulduk, oturduk, yemeye başladık, içecek felene de aldık. Yedik içtik, ortalığı topladık, sohbet falan ettik. Alakalı C S C S C. Sonra bizim parkta halı saha var, orası boştu bizde. Dedik de oynayalım. Oynamaya başladık, sonra üç tane kız yanımıza geldi. Biz de oynayabilir miyiz dediler. Biz de olur oynayın dedik. Oynarken kankam bir şey fark etti, bana kanka baksana dedi. Ben de ne oldu kanka, sorun mu var dedim. Kankam bana şu adama baksana, sabahtan beri bize bakıyor dedi. Ben de baktım, adam uzun boylu, zayıf, değişik kıyafet giymiş. Saçları da kafası gibiydi. Ben de kanka boşver oraya bakma dedim. Biz oynamaya devam ettik, oyun bitti, kızlar gitti, biz kankamla İkimiz kaldık ve o adam aynı yerde hala bize bakıyordu. Artık ben de korkmaya başladım ve kankamla parktan çıktık. Bizim sitenin oraya gittik. Bizim sitedeki kız geldi, o da Arkimiz, sonra parka gidelim mi dedi Arkimiz. Ben de biz zaten parktan geldik, bence gitmeyelim parka dedim. O da neden dedi, biz kankamla olayı anlattık, o da oha kim ya ki bu adam dedi, biz bilmiyoruz dedik. Biz oturuyoruz, sonra o adam bizim siteye geldi, binaya girdi. Biz şok olduk, bu adamın ne işi var felene dedik. Bir saat sonra adam çıktı ve bizim sitede oturmaya başladı. Sonra Arkimiz bu adam bizi mi takip ediyor ya dedi. Sonra adam bizi yanına çağırdı. Biz korktuk ama yanına gittik, bizden gideceğini ama nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Biz tarif ettik ve adam teşekkür edip gitti, biz de gittik. Evet askolar, bu kadardı, sizleri seviyorum, bir dahaki anı için abone olun, bay.